Kıymetli dostlar, bugün e, Yozgat ilimizdeyiz. Hangi köy Cengiz Bey?
Tayyip Köyü, Yozgat Tayyip Köyü.
Yozgat Tayyip Köyü'ndeyim. Kıymetli Cengiz Bey ile beraberim. Allah'ın izniyle bu yıl buğday rekoltesini bayağı yukarıya çekeceğiz. Ee, ürününü şu anda teslim bulunmaktan mutluluk duymaktayım. Ee, kıymetli dostum, siz de al- alalım, gel kameraya. <laughs> Gel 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 falan gel. <laughs> Ee, şimdi Cengiz Bey'i bir dostumuz sayesinde bize referans etmiş. Geldik. Bugün özellikle geldim. on sekiz Mart iki bin yirmi iki. Evet Cengiz Bey, bundan sonraki kelamları sizden e, bekliyorum.
Biz de bu ürünü yeni kullanacağız. Ee, üründen memnun olursak e, hamballığı da bırakacağız. Bu ürünü kullanmaya devam edeceğiz.
Ne ürününde kullanacaksınız Cengiz Bey bunu?
Buğday, buğday, arpa, nohut da kullanacağız.
O üç üründe kullanacaksınız.
Evet.
Yalnız e, kullanım e, planlarıma göre uymanızı istirham ediyorum. Bazıları bir sefer kullanıyor, bazıları çok az kullanıyor. Bitkiyi doyuracak şekilde kullanalım. Ben sizden istirhamı, üründen hiçbir sıkıntınız olmasın. Ürün var. Gece getiririm, yine getiririm Cengiz Hocam. Ee, başak, bak başak aşamasına geldiği zaman mutlaka başağın içini doyurmamız lazım.
Verdiğin, verdiğin tarihlerde de ben uyacağım, kullanacağım.
Sizden dolunay döneminde
Yağmur, yaş olmadığı sürece sağ, Allah da sağlık verirse böylece bu yıl bir deneme yapacağız.
inşallah ayın dolunay dönemlerinde kullanıyoruz.
Evet. Evet, evet, evet.
Tamam dostum. Ee, on üç derecenin üzerine çıktığı zaman sıcaklık kullanıyoruz.
Gece mi?
Gündüz, gündüz. Çünkü enzim, e, canlı enzim ağırlıklı olduğu için bu şekilde çalışmaya devam edeceğiz.
Ha, tamam. Anladım.
Evet üstadım, sizin isminizi de alayım.
Tamam hocam.
Son anda gir.
İbrahim.
İbrahim Bey'le de şimdi müşerref olduk. Ee, bu bölgede yeniyiz. Ee, yani neydi? Yozgat bölgesinde. Biz var var yok yok arkadaşlar. Ee, on sekiz Mart e, hepimize hayırlı olsun. Bu yıl e, iklimsel koşullar biraz çetin gidiyor, soğuk gidiyor. Umarım e, bu rahmetle beraber bizim de ürünlerin katkısı olacak. Dördüncü ayın onu ile on beşi arasında kullanacaksınız sanırım.
Tamam hocam.
Tamam.
Tamam hocam.
Yani dolunay dönemine doğru gittiğimiz zaman on ile on sekiz arasında kullanırsanız çok makbule geçer.
Ha.
Çünkü kökteki besin kaynakları
Bir ay sonra da ikinci bir şeyi atacağız.
yirmi beş gün sonra o başak aşamasına gelmeden önce, evet, evet çiçek deyin, başak deyin.
Evet, çiçek. Buğdayın çiçek derler.
Evet, İbrahim abiyle de şimdi şey olacağız. İnşallah. Ee, İbrahim abi, ne dersin bu aşamada? Bir fikriniz var mı?
İnşallah. Ya bekleyeceğiz.
Hep biz konuşuyoruz da.
Olsun.
İşte ürünümüzden memnun olursak İbrahim Bey de tabii hamballıktan kurtulacağız bu
İnşallah. Evet. E, evet arkadaşlar, e, önemli olan e, çiftçilerimizin kazanca uğramasını ben temenni ediyorum. E, öyle bir sefer ürün verip de gitme yok. Biz sezon başında e, Cengiz Bey'le beraberiz, İbrahim Bey'le beraberiz. Aynen sezon sonunda da geleceğiz. Dönümüne üç yüz en baba dedi, üç yüz yirmi kilo aldığım zaman ben e, şapka çıkartıyorum dedi. Doğru mu Cengiz Bey?
Hem de hem de öyle olmuyor mu?
Evet. Öyle mi? Yani
Geçen sene ne aldınız Cengiz?
Geçen sene kuraklıydı.
Kuraklık var.
Evet.
Yine de Allah bin bereket versin. Bizim buralar Boyraz'dan alıyor, rüzgardan alıyor. Yağmur yağmadı ama Boyraz'dan falan alıyor, dolduruyor. Ama bizden on kilometre aşağıdakiler öylece adamlar motorlarını sattı. Bilmem bir şeyler yaptı. Halen de kooperatifler falan dahıllar, dahılı kaldı insanlar.
Cengiz abi yalnız benim ürünü öğleden sonra akşamüstü kullanıyoruz. Gece çiğsini bitkiye kullandıracağız. Evet. Tamam mı? Sabah kullanırsanız bak sabah çiğsinde de kullanabilirsiniz ama gün ortasında kullanmayın.
Saat dokuz buçuk ondan sonra kullanılır diyor.
Kullanmayın.
Evet.
Ama ben öğleden sonra akşamüstünü öneriyorum. Attığınız zaman nem bitkimizin üzerinde hazır oluyor. Bir de gece çiğsi, çisesiyle beraber üzerine düştüğü zaman sabaha kadar bu bir fermentasyona tabi tutuyor.
Üstüne düşüyor. İnşallah, inşallah.
Ee, güzel insan. Ee, bu şekilde biz daha bitkinin faydalı e, yararlanacağına inanıyoruz.
İnşallah, inşallah.
O fe, e, çalışmayla beraber gün e, ışığı ile de beraber şeye geçiyor tekrar. E, fotosentez olayını e, evet, tamamen e, böyle rayına oturtturmuş oluyoruz. Hepimize hayırlı olsun arkadaşlar.
Sağ ol, sağ olasın İbrahim abi.
<laughs> Sigara da ikram.